Kerim.
Tolga.
Ayşe.
Zehra. Kerim. Aa Efe geliyor.
Abi geliyor.
Ha, Efe geliyor.
Efe'yi de çağıralım.
Efe.
Efe, Efe gel oynuyoruz.
Biz oyun oynuyoruz, gelsene. Ben gelmeyeceğim.
Hadi gel.
Hadi gel. Gelmek istemiyorum.
Hadi Efe
Hadi
Gel.
gel.
Ya gelmeyeceğim işte.
gel gel.
Demiştim size Efe gelmez diye.
Olsun biz yine de şansımızı denedik. Tolga.
Ayşe.
Kerim.
Zehra.
Eğlenceniz bol olsun çocuklar. Her gün geçerken görüyorum sizi. Çok güzel vakit geçiriyorsunuz.
Evet hocam, evde vakit geçmiyor. Yoksa ben bunlarla oynamam.
Tolga bizimle vakit geçirdiği için mutlu olduğunu düşünüyorduk. Evet Tolga.
Yoksa yanlış mı düşünüyoruz?
Hayır ya, siz de hiç şakadan anlamıyorsunuz.
Keşke ben de çocukluk yıllarıma dönüp sizin gibi doyasıya oyun oynasam. Bu arada Efe nerede? Nerelerde?
Hocam çağırıyoruz ama gelmiyor. Evet hocam her gün çağırıyoruz ama gelmiyor.
Ben bırakın ya, zaten işi gücü yok, bahane bulup gelmemek.
Tolga, Efe'nin gelmemesi için belki geçerli sebepleri vardır.
Kerim haklı Tolga. O da elbet size katılır vakti gelince. Hadi görüşürüz, ben işlerimi halledeyim.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.
Tolga, bir daha, bir daha Efe için bu şekilde konuşmanı istemiyorum. Efe'nin neden gelmediğini ben biliyorum.
Evet galiba ben de biliyorum. Söyleyin o zaman biz de bilelim. Geçenlerde annesine var.
Buyurun çocuklar, sizi dinliyorum.
Efe'nin neden bizimle oynamadığını artık herkes biliyor.
Nedenmiş söyleyin, ben de bileyim.
Ayakkabıları ve kıyafetleri eski olduğu için bizimle oynamak istemiyormuş. Çok üzüldük biz de. Ona yardım etmek istedik.
Evet hocam.
Kıyafetleri yırtık, ayakkabısı da çok kötü.
Çocuklar, arkadaşınız için bu kadar ince düşünmeniz beni çok mutlu etti. Şimdi gelin hep beraber bu işi çözelim. Şimdi ben gidip Efe'ye yeni ayakkabı ve yeni kıyafet alacağım. Aynı zamanda da sizlere de hediye alacağım ki Efe kendini mahcup hissetmesin.
Hocam sen çok yaşa yine derdimize derman oldun. İyi ki varsın. İyi ki.
İyi ki. Efe! Efe! Nasılsın Efe?
İyiyim, siz nasılsınız?
Size bir sürprizimiz var.
Ne?
Nasrettin Hoca hepimize hediye almış. Bu da senin hediyen.
Teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Canım arkadaşlarım, oyun zamanı.
Yaşasın! Artık Efe de aramızda.
Yaşasın.
Oley!
Gönlüne huzur veren şey nedir? İyilik. Kalbini rahat şey nedir? İyilik. Yüzleri